Arkadaşlar merhaba. Bugün bisikletle ufak bir gezeceğiz. Hiç yüzümü göstermediğimi fark ettim. Yüzümü göstereyim dedim. Şöyle yarısında maske var ama. Şöyle yavaşlayayım da rüzgar sesi çok gelmesin. Acayip rüzgar var. Ya ben video çekmezken hiç rüzgar olmuyor. Ben video çekiyorum, rüzgar çıkıyor. Ben anlamış değilim arkadaşlar. Bu arada kamera için rüzgar kesiciler varmış arkadaşlar, GoPro için. Lan bakıyorum fiyatlarına, yetmiş beş lira, seksen lira. Anlamadım. <laughs> Vatan'a giriyorum. Vatanda yirmi lira ama tükenmiş. Satılmıyor artık. Ya fotoğrafını koyarım zaten. Kameraya ya böyle sünger geçiriyorsun. Sünger de sesi kesiyormuş. Ya şurada bir yerde oturalım da öyle konuşayım ya. Bisiklet sürdüğüm için nefesim kesiliyor. Yolu çekeyim size. Durmuyor lan, durmuyor. Evet, şöyle oturacak güzel bir ortam buldum. Etrafı göstereyim. Etrafımda kimse yok. Şöyle. Yani maskeyi çıkarttım. Korona morona <laughs> falan olsa da yani bulaşmaz kimseye. Kaskın tipine bak ya. Burada böyle duruyordu. Ha, böyle duruyordu. Ama düştü. Birkaç gündür, yani yaklaşık dört veya üç gündür, bilmiyorum ne kadar oldu, saymadım. Video gelmemesinin sebebi uzun vadeli bir şekilde dişçiye gidip geliyorum arkadaşlar. Ameliyat tarzı bir şey yani. Öyle uzman, profesör bilmem ne bir şeyler bir şeyler gelip çıkıyor. Ağzıma on on beş kişinin eli girdi çıktı. Birkaç gündür bu şekilde dişçilerde geçiyor. Bugün, bugün de gittim dişçiye. Seans sabah sekizdeydi. O yüzden böyle video çektim şimdi. Aslında bugün Maltepe'ye gidecektik. Bisiklet parkuru var arkadaşlar Maltepe'de. Zaten navigasyona velodrom yazsanız da çıkar zaten. Çoğu bisikletçi gitmiştir oraya video çeken. Oraya gidecektik. Gidemedik. Çok yorgunum çünkü. Uykumu da alamadım zaten. Dün üçte mi ne uyudum arkadaşlar. Sabah da sekizde kalkınca haliyle beş saat uykuyla yorgunum şu an. Bisikleti de çeviremiyorum arkadaşlar. Gitmiyor bir türlü. Eklemlerim kilitlenmiş durumda. Bacak dönmüyor. O yüzden böyle ufak bir turlama yapacağız bugün.
Şunu önce bir eve bırakıp gelmem lazım. Sonrasında kaydı açacağım arkadaşlar. Saat şu an on altı elli. Ufak bir turlayacağız. Öyle normal bir video olacak yani. Yakın zamanda arkadaşlar Polonezköy'e gideceğiz. Polonezköy'de tabii orman falan filan var. İçinden bisikletle geçeriz. Güzel de bir video olur. Yani durum bu. O yüzden bugün böyle geçiştirelim. Maksat video olsun. Yani çok da beğeneceğinizi düşünmüyorum. Zaten böyle bir video gelmişti. Buralarda gezmek diye bir video. O zaman hadi yola çıkalım. Birazcık da yolda çekim yaparım. elli altı dakika çekim hakkımız var. Hafıza kartı da doldu. Ona da otuz iki gigabayt hafıza kartı alacağım zaten. Carrefour'a, onun da videosu gelir. Ya video çok da arkadaşlar. Çekemiyorum yani. Hastane hastane falan. Ulan ne boş yaptım. O zaman hadi yola çıkalım. Şöyle kaydı tekrardan başlayalım arkadaşlar. Şimdi şunu eve bırakıp geleceğiz. Tabii siz oraları görmeyeceksiniz. Bir kısmını göreceksiniz. Şunu şuraya takalım. Heh. Şöyle şuradan inelim. Sanırım yaka mikrofonu almam gerekiyor. Yaka mikrofonunu da sadece GoPro'ya takmak için kullanılan ara kablosu arkadaşlar yüz yirmi lira. Bir de ekstra olarak mikrofon alırsak iki yüz iki yüz elli liraya işin içinden çıkmış oluyoruz. Ama diğer türlü köpük işe yarar mı bilmiyorum. O fotoğrafını koyduğum köpük İnşallah işe yarar. Yani onu alacağım gibi görünüyor. Şöyle rüzgarsız güzel bir ortam. Şu düşmesin de ne oluyorsa olsun. Şuradan yardıralım.
I'm a murderer. I'm a murderer.
I'm a murderer. You made a mistake, underestimating what we would become. And now an escape is impossible. You're as innocent as gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. If you're falling for me, I'm not the one to mess I'm not the one to mess up. Too many people done wrong, and you best believe your time's up. I'm a murderer.
Ulan ön teker kaydı. Aha. Korkma korkma. Niye o kadar korktu lan? Alalım. Bunu alalım. Ha bunlar burada yoktu ha. Yemin ediyorum yoktu. Yeni atmışlar. Bir şey dedi sandım lan. Bir şey dedi sandım. Ya. Al işte korktuğum buydu. O yüzden yavaş indim. Ama yine de sıçradı. Yani ben şu an ne yaparsam yapayım sıkılacaksınız. Çünkü yapacak bir şey yok burada. O yüzden yani bu bir bisiklet vlog videosu değil, bilgilendirici bir video olsun. O zaman bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ural çık bakayım. Ben niye çıkayım ya?
Bugün bugün Kaan'la ağaca çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ural sen bir çık hadi. Evet Ural, Ural bütün taktikleri gösteriyor.
Ah kafama ne yapıyorsun?
Hadi çık.
Yo.
Evet, ağaca nasıl çıkıyoruz Kaan Bey?
Kaan'ın spor. Gel gel ilk, ilk sporumuzu yapıyoruz şimdilik.
Evet.
Evet.
İlk önce açma germe hareketleri arkadaşlar.
Evet.
Burada bir kekomuz daha var.
Oh, ayağı.
Jack de var.
Burada bir keko daha var.
Evet. Bu videodan sonra da kekolardan kaçış gelecek arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Atacak mısın cidden?
Atarım oğlum. Koyarım videonun içine.
Ha, sarar.
Aynen izlenir.
Böyle Kaan Tıraşlı şov gösterir.
Evet, şimdi kol kası çalışıyoruz böyle.
Şimdi kol kası çalışıyoruz arkadaşlar.
Çalışamıyoruz. Ural ayaklarıyla çıktığı için az önce. Neyse ki
Lan ne çıktım? İftira.
E siz aletleri böyle kullanmayın arkadaşlar.
İftiracı.
Bu bu mağara adamı olduğu için.
biz pis diye kullanıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çıkıyoruz, çok tehlikeli olacak, evde denemeyin. Evde ağaç var.
<laughs> Evde nasıl deneyecekler?
Evde.
Evde bütçeniz var sonra deneyiminiz.
Evet, şu an ağaca çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çocuk doğma büyüme Tarzan.
Oha.
Yağmur ormanlarında büyüdü. Çok acil şifa.
Hala bir ağacı tırmanma.
Gördüğünüz gibi makak maymunları böyle bir şey arkadaşlar.
Yiğit.
Neredesin lan, göremiyorum.
Geç karşıya da el sallayayım. Bayağı git ama bayağı bayağı aşağı. Bak şuraya gidebilirsin. Az daha geri.
<laughs> O beni görüyor, ben onu göremiyorum.
Nerede?
Şurada bak, şurada.
<laughs>
Tipsiz ya. Herife bak, kuş gibi.
Yuva yapmış.
Düşüyormuş.
Evet, batıdan göç geldi.
Kaan düştü, hastanelik olduk.
Ağaca <laughs> Ağaçtan düştük, hastanelik olduk.
Oğlum bu arada aşırı sallanıyor ipler ha.
Atla tutayım.
Evet arkadaşlar, Ural e, Ege kilo Ege kilo alamıyor arkadaşlar.
Hadi bize bir tarzanlık yap.
Onun için her like bir kilo.
Tarzanlık yap.
Bu arada izlemesi çok saracak ha.
Kendini izlersin.
Evet arkadaşlar. YouTube'a çekiyorsun değil mi?
Evet.
Ünlü yapacağım ben. Ee, arkadaşlar buranın içine de girebiliyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi patlak lastikle patlak lastikle teker yapıyor arkadaşımız.
Asıl patlak lastikli olur oğlum.
Patlak lastik değil, patlak bisiklet zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi çalıların içine girecek Ural.
Ya git lan oradan.
<laughs>
Ama giriyordum içeri, doğru.
Ulan yavru köpek gibi yemin ediyorum ya.
Yiğit, Kaan buraya gelince çiftleşme çağrısı yapıyor. Kaan çiftleşme çağrısı yap.
Dur dur dur, kamerayı çıkaracağım, bekle. Evet arkadaşlar, şu an <laughs> şu an <laughs>
Arkadaşlar ee, şimdi çalılıkların içindeyiz, görüyorsunuz.
Evet, üç artı bir ev satılık. Artı bir ev
üç artı bir ev gibi yani. Yani bak burası oturma odası.
Zaten girdi.
Burası salon. Burada hol işte, giriş. Arkadaşlar neyse şimdi çıkalım artık.
Evet, girişi çıkışı farklı arkadaşlar. Birden çok kapı var içeride.
İster buradan ister şu taraflardan girebiliyorsunuz. Bakın şu taraflardan.
Üç kapılı.
Şimdi arkadaşlar salıncakla üç yüz altmış atmayı göstereceğiz.
Ananı satayım, düşüyordum.
Ya bir git kan.
Şimdi arkadaşlar bizim binadaki arkadaşların hepsinin birer tane yeteneği var. Bu salıncakta üç yüz altmış atıyor.
Salıncak. Evet arkadaşlar üç yüz altmış videomuz var.
Ama belim ağrıyor yani atamam.
Lan yavaş.
Bak. Ege köpek senden korktu.
Ben de ondan korkuyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Salıncakta sallandık. Çok tehlikeli oldu adlı videomuz.
Arkadaşlarına
Evet üç yüz altmış atmaya hazırlanıyoruz. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar.
Oha.
Uras sensiz olmaz.
Ya sallan işte ya.
<laughs> Etek altını yapacağım lan.
Ha, etek altı yapacağım.
<laughs>
Geri zekalı.
O kan güzelmiş.
Dur güldürme.
Ben sallayayım.
Bekle. Tersten sallarsın.
Lan. <laughs>
Zıplayacaksın, zıplayacaksın.
Bana çarpacak oğlum.
Sal bana.
Ee, arkadaşlar her like bir üç yüz altmış demek.
<laughs>
Geldi lan. Sırtımı vurdum, sırtımı.
Evet kardeş hastanelik.
Tersten salla beni bir doğru al. Arkadaşlar şimdi beş yüz altmış atacağım. Seyredin.
Öyle
beş yüz altmış mı?
Salak!
bin seksen at.
At altımdan da geçer.
seksen.
Hadi aslanım.
yedi yüz yirmi at, yedi yüz yirmi.
Hadi Türkiye'nin gururu.
Çocuk kendine yaslanma yeri yaptı. <laughs>
O, bunu ben buldum. Yaslanma yerini ben buldum. Ters sallanmayı Ural buldu.
Şimdi yaprak koparma challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi lan geç.
Doğaya zarar vermiyoruz. Kesinlikle hiçbir canlıya zarar verilmemiştir bu videoda.
Kaan ayağına sokayım.
Kopar abi. Helal be. Kameraya göster abicim yaprağı.
Bir saniye.
<laughs>
Şöyle canlı değil arkadaşlar.
Bu ağaçlar süs ağacı.
Salla yeşile değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devlet malına zarar veriyor. Açık adresi veriyorum.
Bağcılar Sokağı, Bozuka Apartmanı.
<laughs> Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Kaan bir üst kata daha çıkacak. Ayağa kayarsa felç. O yüzden çok riskli oldu diye başlık atacağım.
Hastanelik oldu.
Aa, bir üstte daha.
Aa, takla challenge. Şu gözlüğümü alın, takla challenge başlasın.
Ne yapacaksın lan?
Camı elleme.
Ne yapacaksın? <laughs> Yap yap yap. <laughs> Oha.
Mesele o değil yiyen, dur. Bekle oğlum.
Ha aynen aynen.
Takka Tarkan kafası kırıldı.
<laughs> Hadi oğlum atsana.
Evet, şimdi beyaz atımızı atlıyoruz.
Şimdi Kaan'ın gözlüğünü deniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ver acı gözlüğü. Tak tak.
Takalım.
Şöyle oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kaan'ın gözleri iki yüze beş bozuk.
Evet.
Öyle şey mi var lan?
Kulaklarından tutuyor atı.
Hadi atlı prensine git.
YouTube'dan şey yeme lan artık.
Gördüğünüz gibi devlet malına zarar veriyor arkadaşlar.
Kaan sana hoplatıyor mu tahterevalli?
Gel. Evet, şimdi çocukluğumuzu tekrardan yaşıyoruz arkadaşlar.
Oha.
Hoplanmıyor ki oğlum.
<laughs>